Uluslararası Adalet Divanı Başkan Yardımcısı Julia Sebutinde, İsrail yanlısı bir karar vererek Tanrı İsrail'in yanında olmamı istiyor dedi. Hristiyan Julia neden İsrail için kariyerine kara bir leke sürdü? Bu konuyu tam olarak anlamak için Sebutinde'nin de bağlı olduğu, özellikle Afrika'da etkin olan Watoto Kilisesi'ni mercek altına almamız gerekiyor. Watoto Kilisesi her yıl düzenlediği My Miracle Missions Offering adını taşıyan bağış kampanyasında İsrail'e kaynak ayırıyor. Resmi duyurularda bu kampanyanın Tanrı'nın krallığını İsrail'e genişletme fırsatı olarak tanımlandığı ve Fellowship of Israel Related Ministers adlı İsrailli bir Hristiyan kuruluşa destek verildiği belirtiliyor. Merkezi Güney Sudan ve Uganda'da olan kilisenin kurucusu Gary Skinner, 2021'de verdiği Israel the Greatest Sign vaazında İsrail'i kutsayanı Tanrı da kutsar diyerek mensuplarının İsrail'i desteklemesini istemişti. Ayrıca Watoto kendi sitesinde İsrail'de bir Kudüs Kilisesi ile ortaklık kurduklarını ve İsrail'de insanlara ulaşmak için birlikte çabaladıklarını yayınladı. Peki bu anlatılanlar Uluslararası Adalet Divanı Başkan Yardımcısı Julia Sebutinde ile ne kadar ilgili? Sebutinde kendisinin sıkı bir Watoto Kilisesi mensubu olduğunu ve bununla gurur duyduğunu söyleyen bir açıklamada bulundu. Sadece Sebutinde değil, Makelvis gibi şarkıcılar ve Watoto'nun proje olarak yetiştirdiği Hollywood'dan Priscilla Shirer gibi isimler kilisenin önde gelen mensupları arasında. Afrika'da artık sadece Watoto değil, onlarca yerel kilise Siyonizmi yaymak için kampanyalar yapıyor ve vaazlarında mensuplarına İsrail ile dost olmaları gerektiğini anlatıyor. Zimbabwe'den Nijerya'ya yüz kiliseler İsrail'i Tanrı'nın seçtiği ulus olarak yüceltiyor. Zimbabwe'deki United Family International Church, Nijerya'daki Winners Chapel ya da Güney Afrika'daki Zion Christian Church gibi yerel kiliseler İsrail'i kutsal kabul eden söylemleriyle tanınıyor. Bu kiliselere Norveç ve Amerika Birleşik Devletleri merkezli İsrail'in bizzat kurduğu ya da desteklediği kurum ve sivil toplum kuruluşları tarafından para ve lobi sağlanıyor. Adı geçen kurumların sık sık dile getirdiği Afrikalı Hristiyanları destekleme ifadesi çoğu zaman kilise ortaklıkları, lider eğitimleri, seyahat, tur organizasyonları, bağış projeleri ve parlamenter ağlarını İsrail'in yanına çekmek için kurulan bir cümle. Norveç ve ABD merkezli ondan fazla kurum tek tek Afrika ülkelerindeki yerel kiliselere nasıl lobi yapacakları, misyonerlik faaliyetinde teknoloji kullanımı, güvenlik, kitle mobilizasyonu ve bağış fon eğitimi sağlıyor.
İsrail, Afrika'da kendi adını temizlemek için bu kiliselerle yakından ilgileniyor. Bu kiliselerde büyüyen çocukları uluslararası arenada lobisini yaparak belirli noktalara getiriyor. Kiliseler bulundukları ülkelerin devlet başkanları ve yöneticileri ile çok yakın ilişkiler geliştirerek karar mercilerine etki etmeyi amaçlıyor. Şu an milyonlarca Hristiyan Afrikalı bilmeden de olsa kiliselere sızan Siyonist papazlar aracılığıyla yavaş yavaş Siyonistleştiriliyor.